Röportaj konumuz hayattaki üç gerçek nedir olacak? Hep beraber bir bakalım ne cevaplar bekliyor bizi. Abi hayattaki üç gerçek nedir senin için?
Hayatta üç gerçek mi?
Evet.
Hayattaki üç gerçek benim için nedir? Çok güzel bir soru sordun. Para, para, para.
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Ailem, ikinci sırada hayallerimi gerçekleştirmek, üçüncü olarak da kendi paramı kazanmak.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Sevgi, saygı ve
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Sağlık, huzur, mutluluk.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Doğmak, yaşamak, ölmek.
Sizin için hayattaki üç gerçek nedir?
Aşk, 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 aşk. Başka bir şey yok zaten.
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Ailem. Yani tek ailem yani bu kadar.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir abi senin için?
Parasızlık.
İki. İkincisi.
Parasızlık.
Üçüncüsü.
Parasızlık.
Merhabalar. Sizce hayattaki üç gerçek nedir? Huzur, sağlık ve aile. Teşekkürler.
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Benim için hayatta gerçek yok.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Allah'ın var olduğu. Kur'an-ı Kerim. Bir tane yeter.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Aile, nefes alabilmek, yaşamı sevinmek.
Teşekkürler. Üç gerçek nedir sizin için?
Mutluluk tabii ki.
Başka?
Para.
Başka?
Aşk olmak.
Peki. Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Hiçbir şey, hiçbir şey ve hiçbir şey.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir abicim sizin için?
Yaşamak,
Başka?
mutlu olmak, uyumak. Başka ne tamam başka?
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Hayattaki üç gerçek benim için annem, babam ve kardeşlerim.
Merhaba canım. Sizce hayattaki üç gerçek nedir?
Bence para, aşk ve çocuk.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Dayıcığım hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Güç, güç, güçtür.
Efendim?
Güç, güçtür hayatın.
Düş.
He.
Teşekkürler. Hayattaki üç gerçek nedir senin için?
Para, para, para.
Hayattaki üç gerçek nedir senin için?
<laughs>
Hayattaki üç gerçek nedir?
Ben gücüm.
Dayıcığım hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Adam olmak.
Hayattaki üç gerçek nedir sizin için?
Sevgi, aşk, yaşam.
Teşekkürler.
Arkadaşlar sizce hayattaki üç gerçek nedir?
Doğmak, yaşamak, ölmek.